Günaydın. Şimdi Gürcistan'a doğru yola çıkıyoruz. Berkancığımla beraber. <laughs> Gürkan Bey sağ olsun şoförlüğümüzü yapıyor Sabiha'ya kadar. Tribal. Kafamız güzel. Evet. Uçaktayız. Rize'ye doğru. Ortim'le. Çok güzel değil. Bakalım Rize'ye indikten sonra ne yapacağız?
Bence bunu değiştir.
Vallahi şöyle söyleyeyim sana, ben memur olmadan önce turizmde çalıştım. Çalışıyordum yaklaşık on beş yıl önce. Yemin ediyorum.
Evet, sınır kapısına doğru yürüyoruz. Berkan kardeşcağızımla. Tünelden çıktık. Manzarada. Abi şimdi ne yaptık? Önce indik havaalanına. Havaş'a bindik. Havaş'tan indik. Hazır dolmuşlar vardı Hopa'da. Hopa'dan da sınır kapısına geldik. Bakalım rahat geçecek miyiz? yüz elli lira harçlığımızı ödedik. Şimdi çok eğlenceli bir yerdeyiz. Bu kadar. Evet. Gürcistan sınırında beklerken. Evet. üç saatin sonunda bak. üç saatin sonunda geçtik. Yürüyerek üç yüz metrelik yeri üç saatin sonunda geçtik. Şimdi oğlum bana da ateş versene.
Ha pardon.
Şimdi exchange yapacağız. Larileri alacağız. Nerede yedin larileri? Söyle. Ha işte böyle bir yer. Spasiba canım. Hafta sonu olduğu için çok doluydu.
Otobüs nere otobüs?
Muhtemelen hafta içi o kadar değildir de.
Otobüsü dur öğrenelim mi?
Şurada dolmuşlar falan var. Burada dolmuşlar bak, dolmuşlar. Dolmuşlar, dolmuşlar yani.
Şey yapayım mı? on dolar bozdu.
Bunlar gideceğiz. Evet, geldik. Başardık biraz. Uzun sürdü otobüs yolculuğu ama. Ah, şimdi merkezdeyiz. Önce yemek yiyeceğiz. Yemeği dedik ki kasinoda yiyelim. Çok prenses'te. Çok mantıklı. Çünkü sabaha kadar ayaktayız. Ertesi gün döneceğimiz için. Ah.
Öyle çok anlatıldığı kadar wow değil böyle, yok sokaklar temiz, yok şöyle böyle falan gazlıyorlar değil. Evet, kasino bura. Geldik. Öyle birkaç tane güzel bina var ama o beklediğin havayı vermiyor ya. Yani oteller falan olmasa hakikaten çok karanlık izbe duruyor. Çok mu gömdük?
Öyle.
<laughs> Ama öyle yalan değil. Evet. Kasinoda bakalım çekim yapabileceğiz mi çaktırmadan. Prenses'e geldik. Giriyoruz şimdi. Evet, biraz kasinoda takıldık. Şimdi bu Avrupa Caddesi'ydi herhalde. Oraya geldik.
Smoke.
No man. Arsada sana yok. <laughs> Oğlum bak. Bunu adalardan kaldırdık.
Kasinodan çaldık geldik ama.
Bak burada fayton duruyor ya. Hiç olacak iş mi hocam? Christmas muhabbetine şey yapmışlar herhalde.
Oğlum dışarısı daha canlıymış.
Aynen. Bence içerisi de <laughs> gayet canlıydı. Bu elinde altın koyun postu olan heykel. Dikkat et çamura.
Orada da kaydı var. Problem. Orada.
Şu meteoroloji saati bir şey zımbırtıydı da tam hatırlamıyorum yani muhabbetini. İşte milletin gelip resim çektiği fix yerler. Önümüzdeki hafta yılbaşı tabii ufaktan Christmas havası var. Ortak yer şuradan gidelim. Prenses Casino. Sheraton'ı merak ediyorum ya, Sheraton Casino'sunu.
Şimdi nerede acaba?
Diye. Evet, Prenses Casino'nun yemekleri iyiydi bu arada. Yemek yemek için tavsiye ederim. Yiyip direkt çıkabilirsiniz, oynamak zorunda değilsiniz. Ah. Ama tabii kasinoya girerken her halükarda bir kayıt alıyorlar. Gel buradan gidelim.
Hadi gidelim.
Radisson Blu Hotel. Evet, uzun zaman yurt dışında ilk kez Rus'a rastladım. <laughs> Madrid'de bir kişi sadece duymuştum Rusça konuşan. Savaştan dolayı tabii yurt dışına çıkamıyorlar.
Tabii geceliğine girdiğimiz için böyle sadece gece çekim yapabileceğiz. Yarın sabah yokuz. Berkan hocam telefonu kaydettirebilmek için geliyor da ayıp olmasın diye ben de geldim. Hiç sevmem yoksa gezmeyi. Bir de şunların alfabesini çözsem. Yalnız Madrid'in meydanlarından sonra o kadar yavan geliyor ki. Yine gezdiğimiz en düzgün.
Caddesi.
Aynen. Astronomik saat. Okumayı bilen varsa ha burada. <laughs> Berkan aslında kliniği iki B yerine iki K da yapabilirdik Kars Konya. <laughs>
O zaman bakalım.
Drama Tiyatrosu, Tourist Information, bilmem Art Museum. Tabi bu saatte hepsi kapalı. Katedral varmış. Katedrallerin hepsinin içi aynı geldiği için artık gezmiyorum. Alfabetik Tower. Aynen. Evet, şu adaşımın da heykeli varmış burada. Onu görmeye gidiyoruz şimdi. Ali Niño. Niño muydu? Gürcistan prensesiymiş. Ali Azeri'ymiş kardeşim. İşte Bolşeviklere karşı savaşmaya gitmiş, ölmüş. Bunun için de anıt yapmışlar. Bizim ülkemizde böyle bir şey yapacak olsalar o zaman her yer anıt olurdu herhalde. Balkonları tatlıymış ama. Bu arada eczanelerinde hiç böyle ilaç satılıyormuş gibi durmuyordu. Birkaç tane apteka gördük ama. İçeride diş fırçası, deodorant falan. Değişik ya. Tabii.
Geldik.
Evet, işte şurası. Meşhur dönme dolap. Çalışıyor mu şu an? Yok. Çalıştırırız ya. Kapatayım senin için dönme dolap.
Ayıp oldu.
Dön lan diyeyim. Aa bak alfabe kulesi bak. otuz üç tane harfi varmış. otuz üç tane harfi etrafına dizmişler.
Bizim Konya'nınkiler daha yaratıcı. <laughs> Gez dünyayı gör Konya'yı. Boşuna demiyorlar yani. Ne güzelmiş kırmızı beyazı seviyorum. Çok cansız ya.
Simsiyah.
Lizbon yine iyiydi. Lizbon'a cansız diyordum ama.
Kanki ben sana bir şey söyleyeyim mi? Saat daha çok erken.
Çok erken kimse yok sokakta.
Ve hiç kimse yok.
Ve hava da çok soğuk değil yani. Kaç?
Hava çok soğuk değil.
O sekiz dokuz bile değil, ben sana söyleyeyim. Yumuşak yani havası. Azeri kardeşlerim bak orada yat kiralamışlar. Kafkas şarkıları. Çıldır Gölü mü dökülüyordu buraya Berkan hocam?
Tabi tabi.
Şu karşısı Kars.
Şu Kars'ı Kars.
Ha o beyazlar kardan. Tamam tamam.
Aynen aynen.
Soğuğu vurmuyor Allah'tan. Deniz kesiyor orada. <laughs> Ali ile Nino. Akşam acaba oynatıyorlar mı bunları? Şuradan da bir tane buzdolabı süsü alalım. Georgia Batumi. Pata pata muşta.
Döner. Türk'ün gücü adına işte.
Döner. Her yerde döner.
Martılar burada da var.
Aynen. Buradakinin adı neymiş? Scroll. Bak burada mesela direğe bağlaman gerekmiyor.
Başka
Madrid'tekinde de mesela alıyorsun şey var. Park yerleri var belli haritada. Oraya bırakman lazım. Buraya bırakırsan kapatmıyor makineyi. Park yerine gidip kapattığında kapatıyor. Ama bağlamıyorsun tabii. Ama orada bayağı fazlaydı. <laughs> Yapmasalar trafiği engelleyecek şekilde gelecek. Yani. Orada bir de elektrikli bisiklet falan her şeyden bir sürü var. Oğlum minik diyorlar da çok minik lan.
dört metre falandır kanki bu.
Yok dört de değil de bir yine sekizi var. Dört tane bizden koysan kanka işte aynı.
Nasıl olur? Benden iki tanedir abi bu. O kadar büyük değildir ya.
Bak böyle bakınca senden bir tane. <laughs>
Benden iki tanedir bu. Ben bir seksen yedi olduğuma göre.
Yani bunların önünde bir resim çekilelim.
Gel bakayım.
Arkadaşlar da kasinodan çıktı şimdi. <laughs> Tanıyoruz. Oğlum sıcak. Kim dedi orası soğuk olur diye kat kat giyindik. İşte karanlıkta görünmeyecek ama. Bak Türkçe, Türkçe'de yazmışlar. Aşkın hareket eden heykeli. Ali ve Nino iki bin on yılında kuruldu. Tamara ve Kvesitadze ve Paata Sanya'dır. Figürler birbirlerine doğru yavaşça hareket ederek yemeden birleşiyorlar. Çelikten yapılmış anıtın yüksekliği sekiz metreymiş bak.
sekiz metre mi?
Ha, Azerbaycanlı yazar Kurban Said'in ünlü romanının kahramanları Gürcü Prenses Nino'nun Azeri sosyete temsilcisi Ali'nin aşkını anlatmaktadır. Oh, tinerciler gibi niye duruyor? <laughs> Evet. Adamlar niye yapmış bilmiyorum ama binanın içine dönme dolap koymuşlar.
Restoran olabilir.
Altında da kasino var. Dönme dolabı bilmesek de bir kasinosuna gireceğiz yani. Zaten bizim dışımızdaki gelen herkes de yüzde doksanı Türk.
Evet, bunları selamünaleyküm desek.
Aynen.
Oy kullansak daha fazla <laughs> çıkar şu an.